Değerli yatırımcılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sözlerime şöyle başlamak istiyorum. Finans dünyasındaki gizli eller tam bir asırdan fazladır grafiklerde uygulamanızı istedikleri bazı putlar yaratmışlardır. Sizlerin de bunlara tapmalarını istiyorlar. O yüzden başta yatırımcılar olmak üzere çok bildiğini sanan, orası köstek burası destek diye atıp tutan sözde uzmanlar, grafik üzerinde tüm enstrüman fiyatlarının teknik veya temel analize göre oluştuğunu sanıyorlar. Sizleri de öyle inandırıyorlar. Şunu unutmayın, bu putlar sizleri soymak ve tahtalara alıcı çekmek için geliştirildi. Şu finans dünyası kalıpçı ve kuralcı insanlarına sorun bakalım. Teknolojinin tavan yaptığı, kontrolün ele geçirildiği bir alanda neden hala teknik analizde inatçı keçi gibi direniyorlar? Bir başka şeyi de sorun o çok bilen uzmanlara, yatırımcılar. Adına pala koyduğunuz yönlendiriciyle kural ve kalıplar ile nasıl başa çıkılır diye. Sorun bakalım, cevap verebilecek çıkacak mı? Finans piyasaları Bollinger Bandı, indikatörler, çizgiler, kanallar, Fibo oranları, çeşitli teoriler, geçmişteki veriler, PA, Elliott teorisi, temel analiz ile tahtaların yapıldığı yer değil artık. Yönetici sistem bunları ciddiye bile almıyor. Eğer tahtaların bunlara göre düzenlendiğini hala düşünen varsa inan finans cahilidir. Durun ben size borsamızdan bir örnek vereyim. Bu algılamanıza ve anlamanıza daha yardımcı olacaktır. Bazen kendi şirketi adına, bazen de bazı aracı kurumlar vasıtasıyla işlem yapan yapay zeka ve ekürüleri var ki borsamızın ve yatırımcılarımızın kabusu ve dayak müdürü. Uzun zamandır piyasamızın ve yatırımcıların belalısı. Siz onu ve diğerlerinin adını zaten biliyorsunuz. Hisse senetlerinin tozunu attırıyor değil mi? Kimse kusura bakmasın ama teknik analistleri, robaları, uzmanları ve yatırımcıları evire çevire dövüyor. Teknik göstergeleri ters yüz ediyor. Yaptığı sert hareketlerden dolayı herkesi fiyat manyağı haline çevirdi. Yatırımcılar ise ona isim takmışlar. Bazen tokatçı, bazen testere, bazen de pala diyorlar. Sayın yatırımcılar, artık borsamıza müfredat ve eğitim değişti. Yeni gelen hocaların elinde de kızılcık sopaları var. Ellerinde kızılcık sopası olanlar alış ve satış emirlerinin yoğunluğuna göre fiyatları aşağı veya yukarı ittiriyorlar. Büyük pozisyonlar alıyorlar. Açığa alış ve satış algoritmaları ne güzel çalışıyor, fark ediyorsunuz değil mi? Gün sonu baktığınızda alış ve satış nette sıfır. Aşağı veriyor, bir kademe aşağı hemen alış yazıyor ve satışa geçip panikleyenlerin elinden hisseleri alıyor. Bazen de satışlardan sonra düşen hisseyi tekrar toplayıp yukarı çekip tekrar mal satıyor ve gene kazanıyor. Sanki borsa server odasındaki gibi kolokasyondan emir gönderiyor. Siz emir gönderiyorsunuz ama onu herkesten önce görüyor. Bu emirler ekrana düşünceye kadar ona göre işlemini hemen açıyor veya kapıyor.
Tüm model ve stratejileri alt üst ediyor. Artı bunları kısa bir sürede borsayı -2 veya +2 yapacak durumdalar ve yapıyorlar da zaten. Çoğu hisse senedine taban veya taban yaptırdıkları gibi koskoca borsaya devre kestirebiliyorlar. Bu yapay zekalar tek başına borsamızı elinde oynatıyor. Piyasanın derinliğini görüyor. Yatırımcıların kazanmaması için her şeyi yapıyor, her türlü oyunu oynuyor. O yüzden değil yatırımcı, robolar, hatta spekülatörler bile şans hariç bunlar ile asla baş edemezler. Bunun kim olduğunu zaten tahmin ettiniz değil mi? Bizim finans piyasalarımız ise grafiklerde çizgi kanal çizip, indikatör takip edip, formasyona uydurmaya çalışıp, bu güçle Don Kişot'un elinde mızrak ile yel değirmenlerine karşı savaşmaya çalıştığı gibi savaşmaya çalışıyor. Borsamızı yöneten gücün elinde kızılcık sopası var ama dünyadaki tüm enstrümanları yöneten sistemin elinde kazma sapı var, kazma sapı. Bunu sakın hiç unutmayın. Daha söylenecek çok şey var. Beni takip etmeye devam edin. Herkese saygılar sunarım.